Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. dokuz yüz binden başlayıp yukarıya doğru ilanlarımız olacak. iki milyona kadar ilanlarımız olacak. Önceki ilanlarımızı izlemediyseniz muhakkak izleyiniz. İlk ilanımız Aydın Söke'den. Aydın Söke'den bir milyon altı yüz bin lira. üç yüz elli metrekare alanlı bir yer. İçi restore edilmiş bir yer. Bakın, içi restore edilmiş bir yer. Okuyalım. dört yüz yirmi sekiz metrekare arsa içinde iki katlı taş ev, şömineli iki artı bir, üst katta, alt katta depo, kiler, elektrik, su abonelikleri var. Bahçesinde meyve ve sebze yetiştirilebilir, köy içerisindedir demiş. Şimdi burada hemen içerisine bakın, gayet güzel bence tadilat yapılmış bakın. Tavanı olsun, duvarları olsun, şu e, tahta işte yerler olsun, üstündeki pencerelerin üstündeki yerler gayet güzel yapılmış. Evet, şuradan odanın farklı görüntüleri. Yerler laminat gördüğünüz gibi. Pencerelerin bu güzelliği var. İşte yere kadar olması da farklı bir hava katıyor. Bu tarafta da pencere var. Görünmüyor ama iki taraflı pencere var. Kapısı e, güzel, oymalı bir kapı, eski. Yani üzerinde olan mobilyalar tekrar tadilat edip yerlerine konmuş anladığım kadarıyla, ya da üzerinden vernik, vernik geçirilip arızalı olan yerler giderilmiş. Zaten olması gereken de bu. Evet, diğer odalarda yerden çekmiş mutfak kısmı burası. Bir başka oturma odası sedirli. Evet. Buradan dışarı görüntüsü. Buradan da mutfak kısmı. Evet. Burası da dışarısı. Evet. Yerin görüntüsü şu. Buradan içeriye giriyorsunuz. İçeri girip evin içerisine giriyorsunuz. Gayet de güzel bence tadilat yapılmış burası yani. Burada kapısı burası evin. Buradan evden içeriye giriliyor. Bahçe. Bahçede de evet bir şeyler yapılabilir. Bahçe düzenlemesi yapılabilir gibi gözüküyor. Burası balkon kısmı, veranda kısmı. Evet. Yer bu bir milyon altı yüz bin lira. Toplamda dört yüz yirmi sekiz metrekare olan bir yer. Ve üç yüz elli metrekare açık alan, gayet büyük bir açık alanı var buranın. iki artı bir evin durumu. Efendim, şuradan hemen bir konumuna da bir bakalım sizlerle beraber. Evet, konumuna baktığımız zaman buradan geldik buraya. Çektik şunu.
Evet, Söke'ye olan uzaklık kırk dakika uzaklıkta. Söke aslında yakın ama yollar girintili çıkıntılı olduğu için, yoksa on on beş dakikalık yol aslında, şuradan şurası on dakika sürmez. Ama girintili çıkıntılı yol olduğu için. E buradan da geldik Kuşadası'na da bir saatte de Kuşadası'na ulaşıyorsunuz gibi gözüküyor. Yani Denizköy tarafına gelirsek bir saat. Denizköy tarafı bir saat, evet. Güllük bir buçuk saat civarı. Bodrum'a gidecekseniz iki saat Bodrum. Evet, Söke buradan kırk dakika uzaklıkta. Evet. Söke kırk dakika uzaklıkta. Bağ arası var mesela. Daha yakın merkezi bir lokasyon. Bağ arasına olan uzaklığı yirmi üç dakika bakın. Şuraya olan uzaklık yirmi üç. Burada eczanesi var. İşte hastane bağ arası, ortaokulu var. Efendime söyleyeyim, muhtemelen burada da sağlık ocağı vardır yani. Sağlık ocağı vardır. Evet, konumu da bu değerli dostlar. Ee, baktığımızda emlak endeksi yirmi sekiz bin lira Kasım ayı itibariyle olan e, metrekare fiyatı bir yıllık yüzde yirmi ikilik bir değişim göstermiş buradaki emlak. bir milyon altı yüz bin lira. İlan numarası yüz yirmi iki yüz seksen iki elli altı yirmi dokuz. Telefon numarası beş yüz elli iki altı yüz doksan beş yetmiş üç elli dokuz telefon numarası. Antalya Korkuteli'nde bir yer. Antalya Korkuteli iki yüz kırk dört metrekare içerisinde iki katlı tarla içerisinde iki katlı yer demiş. Yer burası. iki yüz kırk dört metrekare ne demiş burada? iki yüz kırk dört tarla içerisinde iki katlı kerpiç ev demiş. Şimdi odaları bu şekilde. Yani tadilat yapılmış, oturulabilir bir vaziyette. Eşyaları getirilip oturulabilir bir vaziyette duruyor burası. Evet. Lavabosu, banyosu, holü, bir, bir diğer odası da komple tahta kaplama yapılmış. Evet, burası depo kısmı, alt kısmı. Üst kısmı da e, oturulacak alan. Düzgün, hiçbir masrafı olmayan bir yer. E, iki yüz kırk dört metrekare. Ha, toplamda acaba bu açık alan iki yüz kırk dört diyor da ha, iki yüz kırk dört metrekare tahminim bir yüz metrekare civarı da şey o yeri olabilir. Ya da evin bulunduğu konum, onu bir arayıp öğrenmeniz lazım yani. Yani evin dışındaki e, ne kadar arsa payı var onu öğrenmeniz lazım ama ev oturulabilir durumda. Alt katta da deposu var. bir milyon beş yüz bin lira denmiş buraya. Konumuna bakacak olursak Konumu hemen buradan alıyorum, çekiyorum buraya. Bir saatte nereye gidiyorsun? Antalya merkeze gidiyorsun. Bir saatte. Bir saatte gittik. Buraya geldik. Buradan bir saat yirmi dokuz dakikada şuraya varıyorsunuz. Finike tarafına, e, kum tarafına bir saat yirmi dokuz dakikada varıyorsunuz. Antalya'ya ne kadardı? O da neredeyse bir saat aynı şekilde e, görüldüğü üzere. Evet, yollar böyle olduğu için biraz daha, evet, yani konum olarak Korkuteli'ne olan uzaklığına bakalım. Yani Korkuteli on dokuzu Korkuteli yakınmış mesela. Evet. Hastane, ilkokul, lise olan uzaklığınız on dokuz dakika ki gayet yakın sayılır yani. Metrekare fiyatı burada yirmi üç bin lira. Bir yıllık metrekare değişimi yüzde yirmi üç bir fiyat artışı olmuş. Burada değerli dostlar. Evet, e, ilan no yüz on altı sekiz yüz kırk bir doksan dört seksen iki. E, telefon numarası da beş yüz otuz altı sekiz yüz yirmi sekiz yetmiş dört kırk dört. Telefon numarası da bu, eğer aramak isterseniz. İzmir Bergama'da yine sekiz yüz kırk metrekare, o metrekaresi yüksek olduğu için aldım burayı. bir milyon beş yüz doksan bin lira avlulu ev demiş. Değerli dostlar. E, Durmuşlar'da köy merkezinde avlulu ev. Durmuşlar köy merkezi on beş kilometre mesafede. Bergama Balıkesir İvrindi yolu üzerinde ulaşımı vardır. Nüfusu dört yüz on yedidir. Münferit bir köy yaşamı için uygun bir yerdir. İçerisinde yetmiş dokuz metrekare, kırk beş metrekare iki yapı vardır diyor. Evet efendim, arsa düzdür. Yola cephesi dokuz metredir. Manzaralı, önü açık, merkezi konumda tüm abonelikleri var. Evin önünde cadde üstünde otobüs durağı da vardır demiş. Ceviz bir adet, ayva bir adet, üzüm bir adet, zeytin üç adet bulunmaktadır demiş. Yani e, düz bir alan olması güzel. sekiz yüz kırk metrekare gibi büyük bir alanın olması iyi. Hemen burada videoda da bazı bakın alanı gösteriyor bize. Alan bu şekilde bakın. Düz bir alan. Evet. Ev de burada anladığım kadarıyla iki tane ev var diyor. İki tane ev. Buranın etrafını çevireceksiniz. Bir güzel. Ondan sonra burası da giriş kapısı anladığım kadarıyla. Ondan sonra yolunuza bakacaksınız. Ev burası.
İki tane ev var demiş. Burası bir evin önündeki alanla beraber sekiz yüz kırk metre alanlı bir yer. Neredeyse bir dönüme yakın bir yer. Burada bir ağacımız var. Evet. Evin iç kısmı. Tabii bu evin içi tadilat gerektiriyor. Evet. Evin iç kısmı tadilat gerektiriyor gördüğünüz gibi. Ev de burası arkadaşlar. İçini tam göstermemiş ama bir kısmı zaten göstermesi gerekiyor. Tadilat gerektiriyor zaten. Gelelim konumuna. Konumu da durmuşlar. Efendim. Şimdi buradan aldık geldik Dikili'ye. Dikili'ye olan uzaklık ne? Bakın. Yani denize olan uzaklık buradan elli dakika. Bergama'ya olan uzaklık ise yarım saat uzaklıkta Bergama'ya olan uzaklık yarım saat. Evet. Durmuşlar. Bergama'ya yarım saat uzaklıkta bir yer değerli dostlar. Emlak endeksi de yirmi beş bin lira metrekare fiyatı, buradaki yerlerin metrekare fiyatı gibi gözüküyor. bir milyon beş yüz doksan bin lira, sekiz yüz kırk metrekare. İlan numarası yüz yirmi yedi yüz elli beş altmış bir yetmiş dokuz. Telefon numarası beş yüz otuz sekiz dört yüz seksen bir doksan beş yetmiş telefon numarası. İzmir Tire Işıklı'da yer. Toplamda üç yüz kırk metrekare alanda olan bir yer. İzmir Tire'deymiş. Efendim Tire Işıklı Mahallesi'nde üç yüz kırk metrekare müstakil taş ev, yola cepheli, önü açık. Lokasyon olarak güzel bir yerde. Tire'ye beş kilometre mesafede demiş. Şimdi şu şekilde devam ediyoruz. Ev burası. Önü de gayet düz ve iyi. Evet. Bu taş evleri yıkayan özel şeyler var. Karışımlar var. Şu taş duvarları. Ee, internette de bakarsanız onları o ara, araba yıkama e, hortumları oluyor. Onun gibi şeyle o karışımlar içerisine koyarak şu dış cepheyi çok güzel yıkayabiliyorsunuz. Evet, bu evin arka tarafı. Arka tarafı yani dışarıdan sağlam duruyor, söyleyeyim ben. Gayet de sağlam duruyor. Bu alt kısım. Şurası zeytin anladığım kadarıyla. Evin ön tarafı. Evet. Yol da şurası. Evet. Şurası yol. Ev de burada. Yola çok yakın. Bu da güzel aslında. Evet, evde bu. Ya bu ev çok güzel restore edilebilir yani. Yığma tuğla, kırmızı tuğla kullanılmış. Alt katta da taşlar kullanılmış. Şu iki katlı yer var ya. Yani çok güzel tadilat yapılabilir bence. Gel beni tadilat yap diyor resmen. Duruşu falan çok hoş. Evet. Yani ee, şeyi sağlam yani. Dış cephesi sağlam yani.
Evet, yer bu. bir milyon yedi yüz elli bin lira, üç yüz kırk metrekare alanlı bir yer, iki yüz altmış metrekare açık alanı var. Efendime söyleyeyim. Şimdi e, hemen şuradan baktığımız zaman trenin neredeyse, görüyor musunuz? Neredeyse merkezinde yani. Merkezine çok yakın bir yerde trenin. Evet. Bunu alıyorum, çekiyorum şuradan şuraya. Aldık geldik. E, buradan denize efendim buraya kırk sekiz dakika, elli dakika uzaklıkta. elli dakika uzaklıkta. Yani Kuşadası'na bir saat diyebiliriz yani. Kuşadası'na bir saat. Trenin dibinde zaten. Trene altı yedi dakika. Hemen şuradan şurası altı yedi dakika. Yani burada tüm ihtiyaçlarınızı Tire'de gire, giderebilirsiniz. Ya bu tip yerler benim hoşuma gidiyor. Her zaman derim. Ne şehir merkezden çok uzak ne de çok yakın olacak. Yani burası bence ideal. Zamanla zaten burası birleşecektir yani. Evet. İzmir'e bir saat, Selçuk tarafına elli dakika uzaklıkta burası. Efendim buradan yirmi yedi bin lira metrekare fiyatı buranın. yirmi yedi bin lira. Evet. Ee, bir daha bilgi veriyorum. üç yüz kırk bin lira. üç yüz kırk metrekare. Ee, ilan numarası yüz yirmi bir üç yüz doksan bir seksen üç on altı. Telefon numarası da beş yüz kırk dört iki yüz yetmiş sekiz yirmi altı on altı telefon numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Balıkesir Gönen'de bir yer. Burası bin sekiz yüz metrekare alanlı bir yer dostlar. Alanı çok geniş olan bir yer. O yüzden aldım burayı ben. E, müstakil tapulu demiş e, buraya. E, içerisine bir tiny house konulmuş. Gönen ilçesinde Yeni, Yenice Gönen şehirler arası yola cepheli bin sekiz yüz metrekare içerisinde altmış adet ceviz, yirmi adet karışık meyve. Ayrıca e, tiny house, güneş enerjili, su sorunu olmayan bir yer. E, yolu var, suyu var, müstakil tapu, yer sahibiyim, komisyon yok, doğa manzaralı. Hemen önünde şehirler arası minibüs geçiyor. Hani derya insan şöyle uzaklara gitsem, bir bahçem toprağım olsa, küçük bir evimiz olsa, bahçesinde tavuklar, küçük bir köpeğim, bir keçim, bir koyunum olsa, yanında akan deresi olsa, iç açıcı doğası, iki kovan arısı olsa, bir de sevdiğim insan olsa, kitaplarım olsa, çok daha ne istenir ki Mevlam'dan? Bunları yaşamak için uzakta değilsin demiş. Çok tahrik edici bir cümle olmuş burası için. Evet. Bakın yer burası. Tiny House burası.
Yer gayet de düzgün duruyor. He. Bakın şuralar etrafı çevrilmiş. Efendim ağaçları falan çok hoş. Ve bakımlı da bir yer yani. Bakmış. Sahibi de bakmış yani. Allah var. Bu da tiny house. İçerisindeki tiny house bu. Evet. Yapım aşaması falan gösterilmiş hepsi. Bakın. Boyası bana hazır vaziyette duruyor. Evet. Görüyor musunuz? bir milyon yedi yüz elli bin lira Balıkesir Gönen'de bir yer, bin sekiz yüz metrekare alanı içerisinde meyve ağaçları, ceviz ağacı falan filan bir sürü şeyi var. Değerli dostlar. Evet. Hemen şuradaki konumuna bir bakalım. dört saat mesafede. İstanbul'da bir de trafik var. Siz buna üç buçuk saat deyin. İstanbul'a da uzak değil yani. Onu söyleyeyim ben size. İstanbul'a uzak değil. Ee, burası Hasan Bey. Gönen. Gönen. Gönen merkez. Kaç, ne kadar? Yarım saat uzaklıkta bakın. Gönen merkeze yarım saat uzaklıkta. Evet. Gönen merkeze yarım saat uzaklıkta. Çok da uzak sayılmaz. Evet. Yani buradan Akçay'a gideyim desem bir saat kırk dakika. Ama İstanbul'a üç buçuk saat falan, bu iyi yani. Bandırma'ya olan uzaklık neymiş? bir saatte Bandırma'ya gidiyorsunuz. Emlak endeksi ise burada yirmi iki bin lira metrekare fiyatı. Bir yılda yüzde yirmi dokuzluk bir emlak artışı da olmuş burada. bir milyon yedi yüz elli bin lira bin sekiz yüz metrekare alanlı bir yer. Değerli dostlar, ilan numarası yüz yirmi dört yüz kırk iki doksan altı on üç. yüz yirmi dört yüz kırk iki doksan altı on üç ilan numarası ile ilana giriş yaparsanız bu yeri görmüş olursunuz. Çanakkale Biga'da bir yer, dört yüz altmış sekiz metrekare alanlı bir yer. Fiyatı düşmüş deniyor. Ee, dört yüz altmış sekiz metre arsa içerisinde köy evimizi satışa sunduk diyor. İki katlı olan evimiz alt kat yüz metrekare depo, üst kat yüz on metrekare ev olup ayrıca bahçesinde büyük, üzeri kapalı iki yüz metrekare bulunmaktadır. Mutlak dolapları sıfır yeni takılmıştır. Duvar badanası yapılmış, iç kapıları yeni boyanmış, evimizin montalaması yapılmıştır. Su ısıtıcı, güneş paneli çalışır durumda. Bahçede artezyen su kuyusu mevcuttur. Her üç saatte bir köy minibüsü vardır demiş. Evet.
Yer şurası. Bakın etrafı çevrilmiş. Ev burası gayet düzgün, temiz duruyor ev zaten. Bakımlı, tadilatı yapılmış ya da yeni bir yerde olabilir. Bahçe kısmından görüyorsunuz. Evin iç kısmı. Bakın bütün odaları tadilattan geçmiş. Burası alt kısmı. Burası dışarıdan görünümü. Efendim burası bahçe kısmı. Bahçe kısmı kademe halinde. iki kademede. Efendim şuradan içeriye giriş yapabiliyorsunuz. Ee, ev iki katlı benim gördüğüm. Bahçesi de var. Mutfak kısmı, yukarıya çıkış. Evet, odalar, üst kattaki odalar bunlar da. Yani dört yüz altmış sekiz metrekare iki katlı ev var içerisinde. Şurada bakın çatısı hazır konulmuş yerler var. E, burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz gibi gözüküyor. E, bir de bahçe kısmı da mevcut buranın. iki milyon iki yüz elli bin liraymış burası. Konumuna da bir bakıyoruz. Konum yani denize de uzak değil. He. Evet. iki milyon iki yüz elli bin. Denize de yakın, İstanbul'a beş saat mesafede burası. Hemen şuradan deniz kısmı şu tarafa doğru gelsek Aksaz'a mesela, Aksaz tarafına buraya on yedi dakika uzaklıkta bakın. Aksaz plaja on yedi yirmi dakikada plaja varıyorsunuz. Şey olarak e, güzel. Yani plaja yakınlık e, lokasyon olarak iyi. Biga'nın merkezine olan uzaklıkta yirmi, orası da güzel. Merkeze de yakın, denize de yakın olan bir yer. Evet, emlak endeksi buranın yirmi beş bin lira metrekare fiyatı Kasım ayı itibariyle. Bakın sürekli artan bir ivmesi var buradaki yere, azalma olmamış. E, çünkü deniz kenarı olduğu zaman elbet bir gün fiyatı düşükse oraya doğru artıyor yani fiyatlar artıyor. yüzde yirmi dokuzluk bir yıllık artış olmuş burada fiyatlarda. Ee, ilan numarası ise yüz on sekiz üç yüz kırk otuz altı kırk dört, telefon numarası beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı telefon numarası değerli dostlar. Bu bugünkü son ilanımızdı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayınız. Ee, eğer destek olmak isterseniz katıl butonu var. Katıl butonuyla üye olursanız destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.